Jack A7 modeli. Şöyle A7. Premium bir makine. Bu makinedeki en büyük özellik step motorla komut alması. Ana motor, zikzak motoru ve dişli motoru. Tamamı step motor. Ayak kaldırmada dahil bu makinede. Tamamı step motor. Şimdi bu makinamızın en büyük artılarından biri dişli modu. Step motor sayesinde farklı dişli modlarında çalışma özelliği var. Şöyle ben size bakın, sesli komutla kendisi yardımcı oluyor.
İkinci parça.
Pürüzsüz kumaş.
Pürüzsüz kumaş,
Üçüncü parça.
İnce yumuşak kumaş.
ince yumuşak kumaş,
Dördüncü parça.
Kalın kumaş.
kalın materyal,
Birinci parça.
Normal kumaş.
normal materyal. Şimdi bu makinamızda şöyle bakın, çalıştırayım hemen size. Sessiz, zarif bir dikişi var. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve makinamızın en büyük artılarından biri dekoratif desen. Dekoratif desen yapma özelliği var. Tek tuşla menüye geçiliyor.
İşleme dikişi.
Şöyle. Step motor sayesinde gayet sessiz. Evlerde dahi kullanılabilir bu makine. Ses desibeli çok az. Şöyle bakın, dekoratif dikiş. Dekoratif dikişi modunu buradan tekrar tuş yaptığınız zaman dekoratif dikiş menüsünden 1, 2, 3, 5 menülerden 1 ve 9, 8, 7 menülerinden dekoratif dikişi değiştirebilirsiniz. Tek tuşla tekrar düz dikişe geçme özelliği.
Serbest dikiş.
Şöyle düz dikişe tekrar geldik. Hemen size artı dediğim özelliğini göstereyim. Şöyle.
Emniyet şalteri koruması.
Bu makine step motor özelliklidir.
Emniyet şalteri koruması.
Bakın burada step motor kontrollü.
Emniyet şalteri koruması.
Ve makinedeki tüm özellikler sesli komuttur. Tüm özellikler sesli komut. Kullanımı çok basit bir makine.